Beşinci sorumuzda eksi 16 sayısından aşağıdaki sayılardan hangisi çıkartılırsa sonuç 28 olur demiştir. Eksi 16 sayısından öyle bir sayı çıkartalım ki sonucumuz artı 28 olarak bulunsun. Eksi 44 sayısını verirsek sonuç 28 olarak çıkacaktır. Bu işlemin sağlamasını yapacak olursak eksi 16 eksi eksi 44 eşittir dendiği zaman parantezin önünde herhangi bir işaret yoksa parantezin içindeki sayı aynen çıkar. Eksi işaret varsa içindeki işaret tersini alır, artı 44 olur. Bu durumda eksi 16 puldan artı 16 pul eklenirse 28 artı pul kalacağı için sonucumuz 28 olarak bulunacaktır. Yani cevabımız D şıkkıdır.